Merhaba arkadaşlar. Benim gibi nemli bölgede arıcılık yapan arkadaşlarımız için bugün pudra şekeri uygulamasından sonra dibe dökülen arta kalan pudra şekerlerini nasıl değerlendireceğimize dair bir alternatif bir fikir olarak akide şekeri yapacağız. Şöyle bir şey, nemli bölgede pudra şekeri uygulaması çok tavsiye edilen bir uygulama. Hatta yirmi beş yıl kadar önce doksanlı yıllarda Alman bilim adamları Yalova'ya geliyorlar. Yalova'da pudra şekeri uygulamasının nasıl yapılacağını burada kimyasal ilaç kullanmak istemeyen arıcılarımıza gösteriyorlar. Pudra şekeri uygulamasını on çerçeveli kovanın veya katların, yani iki katı tek işlem yaparak yirmi çerçeveli arıya tek işlem yaparak anlatıyorlar, izah ediyorlar. Onların yaptığı, benim araştırdığım ve bana izah edilen yönteme göre bir boş katlığın, bir boş ballığın altına elek teli <clears throat> ya da sinek teli seriliyor. Serildikten sonra yirmi çerçevelik olan kuluçkalığın veya işte bir kuluçkalık bir ballık onun üstüne ters çevrilerek konuluyor. Daha sonra bunun içerisine, bu elek telli ballığın içerisine pudra şekeri dökülüyor. Toz halinde dökülüyor. Yaklaşık elli gramla yüz elli gram arasında toz pudra şekeri serpiştiriliyor. Serpiştirildikten sonra ballık iki elde birlikte sirkeleniyor. Bu esnada altta kalan arılar elek telinden yukarıya çıkamıyorlar. Elek telinden yukarıya çıkıp sokma davranışı yapamıyorlar. Çünkü elek telinin altında kalmış oluyorlar. Ve dökülen pudra şekerleriyle birlikte de zaten uçma durumları bastırıldığı için de aşağıya çöküyor. Ve bu şekilde Yalova'da gösterdikten sonra Bursa'ya yönleniyorlar. Bursa'ya gidiyorlar. Bursa'da da gösteriyorlar. Daha sonra e, arıcılarımız bu pudra şekeri uygulamasını Yalova'da yapmaya çalışıyorlar ama beceremiyorlar. E, pek e, pratik bir uygulama olmuyor. Beceremiyorlar. Yani kullanışlı değil. E, daha doğrusu e, kullanamıyorlar. Pratik olmuyor. Bunun sebebi, ben de e, birkaç yıldır deniyorum. E, en çok e, bu sene e, iyi, verimli kullanabildim, iyi kullanabildim. Önceki yıllarda ben de başarısız oldum. E, bu seneki uygularım, uygulamalarımı, e, videolarını paylaşmıştım.
E, sıkıntı şu, e, uygulama çok güzel. E, pudra şekeri uygulaması özellikle yavru çürüğü e, hastalığında nasıl tavsiye ediliyor? E, işte antibiyotik katılmış şekerle birlikte çerçeve aralarından dökün, e, antibiyotik yasak olmasına rağmen e, e, pudra şekerini dökün aradan ki arılığa yayılmasın, e, tarlacı arılar uçup diğer kovanlara gitmesin, yayılmasın, olduğu kovanda kalsın veya olduğu kovanda e, ölmeleri gerekiyorsa öldüğü, olduğu kovanda ölsün, e, yayılmasın. Şimdi antibiyotiksiz olarak bu pudra şekerini e, kullandığımız zaman da <clears throat> içeride ne kadar e, nem varsa hepsini bu pudra şekeri alıyor, e, dibe döküyor ya da arıların e, tımarlama davranışıyla birlikte arıların üzerindeki nem de e, otomatikman e, aşağıya dökülüyor pudra şekeriyle birlikte. Aynı zamanda tımarlama davranışıyla birlikte arıların üzerindeki varroalar bu pudra şekerine tutunamadıkları için, yani bu arada pudra şekeri ince on beş mikron çift çekim pudra şekeri e, arıların kanat çıkması, çıkmasıyla birlikte de e, toz yaptığı için, içeride bir e, e, tozlu bir ortam yaptığı için bütün petek gözlerine de giriyor bu. Dolayısıyla varroalar da tutunamayıp aşağı düşüyorlar. Daha sonra bu e, petek gözlerindeki e, pudra şekerlerini de arılar da temizleyince ve birbirleri üstündeki e, pudra şekerlerini de temizleme esnasıyla birlikte e, arıların üzerindeki varroaların yaklaşık kovan içi e, varroa miktarının yüzde yirmi beş kadarı e, kovan dibine dökülmüş oluyor. Bunu ben de internetten e, yaptığım araştırmalarda yıl boyu kış dönemi hariç, yani soğuk havalar, arıların e, kendini tımar e, etme imkanı olmayan havalar haricinde kullanıldığında, haftada bir kullanıldığında e, bu yıl boyu varroa e, miktarının başka hiçbir ilaca gerek kalmadan e, bastırıldığı, on beş günde bir kullanıldığında biraz daha çubuk yukarıya gidiyor, grafik çubuğu. Ama ayda bir kez kullanıldığında pudra şekeri ve başka bir e, oksalik asit veya formik asit gibi veya diğer e, erkek gözü kesme gibi diğer yöntemlerle birlikte kimyasal ilaç kullanmadan yapılabildiğiyle, sabit arıcılıkta e, yapılabildiğiyle alakalı e, yurt dışı kaynaklarda da rastladım.
Tabii e, yurt dışı kaynaklar e, önemli ama önemli olan ülkemizdeki uygulama. Bunu ülkemize nasıl adapte edeceğimiz, onunla alakalı. Ben de bu sene yoğun miktarda bu pudra şekeri uygulamasını birkaç sefer denedim ve daha önceki arıcıların neden başarısız olduğunu, yani uygulamak istemediklerini ben de tecrübe ettim, anladım. Şöyle ki pudra şekeri on numara beş yıldız güzel yapıyorsun. Hatta yaptıktan sonra ana arının, benim kendi tecrübelerime göre ana arının yumurta atmasının hızlandığını da, yani daha çok yumurta attığını, daha çok yavrulama attığını, petek gözlerinin daha kolay temizlendiği. Mesela benim bu sene Askero, Asko, Askeferoz, beyaz küf hastalığı denilen bir kalkerli kuluçka hastalığı diğer ismi. Beyaz küf hastalığından sönen bir kovanım vardı. Kullandık, kullandığım pudra şekeri kullandıklarımda bu beyaz küf hastalığı olmadı. İşte bu pudra şekeri e, aynı zamanda küfün e, gelişmesi için ortamı yok ettiği için, yani nemli yapıyı, nemi çektiği için küfün de gelişemediğini söylüyorlar işin e, uzmanları, işin tecrübeli büyüklerimiz. E, Şimdi e, peki dibe dökülen pudra şekerinde küf devam eder mi? E, Pudra şekerinin yapısından dolayı, şekerin yapısından dolayı benim kendi tecrübelerime göre, göre dipte dök, dibe dökülen e, pudra şekerinin içinde küf e, üremeye devam etmediğini e, gördüm. Zira şöyle bir yapı, e, kullandığım, e, yani yaptığım uygulamalardan, uygulamaların tamamında aynı durum söz konusu oldu. İlk pudra şekerini elli gram veya yüz elli gram e, vurduğum esnada pudra şekerinin e, yarısından fazlası kovanın dip tablasına dökülüyor. E, altı e, ızgaralı olan, yani altı açık olan kovanlar ve alt tepsisi olan kovan, kovanlar. E, ilk pudra şekerini bu şekilde aslında pudra şekerinin çoğunu zayi ediyoruz. Aynı zamanda nemli bölge olduğumuz için e, pudra şekerini arılar yeterince havalandırma yapamıyor. Yani içeriye yeterince uçuramıyor. Toz halinde, e, partikül halinde yeterince uçuramıyor. Çünkü nemli yapı, nemli pudra şekeri nemlendiği anda, zaten pudra şekeri nemlendiği anda aşağıya dibe dökülüyor ağırlıktan dolayı. Ee, daha sonra ilk grup bu. İlk grup pudra şekerini vurduğumuz zaman hemen beş dakika sonrası, on dakika sonrası ben kovan dip e, tablalarını çektim. Baktım.
İçeride e, varroalar dökülmüş. Pudra şekeri gerçekten dökülmüş. E, bu aynı şeye benziyor. Hani pudra şekeri testi yapıyorlar. Kavanozun içine e, alıyorlar belli bir miktar arıyı. Daha sonra e, toz pudra şekeri döküyorlar ve çalkalıyorlar. Daha sonra varroa sayımı yapıyorlar. Aynı mantık. Zaten aynı yöntem. Ee, ne oluyor? Ne farkı var? İşte bunu kovanda hacmi büyük ve pudra şekeri miktarı büyük. Aynı zamanda tüm arılara yapmış oluyorsun. Tüm kovan içindeki canlı arılara yapmış oluyorsun. Ee, ve e, bu tecrübemden sonra bu ben e, kovan dip tablasındaki bütün pudra şekerlerini bir poşete topladım. Yaptığım uygulamalarının tamamına, yani ilk esnada dökülen pudra şekerlerinin tamamının hepsini, tamamını bir poşete topladım. Aralıkta bir sandığın içine koydum. Boş bir kovanın içine koydum. Ee, ne yapacağımı bilmiyordum. Yani bunu zayi etmek de istemedim. Ama arıya tekrar nasıl geri vereceğimi de e, e, düşünemedim. Daha sonra YouTube'da çeşitli arıcı büyüklerimizin e, yaptıkları uygulamalarda akide şekeri uygulaması e, gördüm. Daha sonra bu şekerin akide şekeri yapılarak tekrar arıya geri verilebileceğini, hatta kovanın içinde e, bu pudra şekerinden, yani ilk e, pudra şekeri dökülmesiyle birlikte büyük miktarda pudra şekerinin dibe dökülmesinden e, bu pudra şekerini e, işte akide şekeri yaparken ısısının yükselmesinden dolayı acaba kovanın içindeki mantarların, işte bakterilerin veya virüslerin ölüp ölmeyeceği, ölmeyeceği ile alakalı bir araştırma da yaptım. yetmiş iki dereceden yukarıda olan durumlarda içerideki bakterilerin öldüğünü, öldüğüne rastladım. Aynı zamanda doksan iki dereceden yukarıya kadar ısıtıldığında da virüslerin öldüğünden rastladım. Dolayısıyla bunu on beş dakika kadar kaynatacağımız için bu esnada virüsler ya da bakteriler kaynaklı da bir sonuçta aynı kovana tekrar geri veriyorum. Yani aynı kovanın pudra şekerini, yani aynı kovanın pudra şekerini, dibe döküleni tekrar geri veriyorum. Pek sıkıntı olmayacağını tahmin ediyorum ama tabii yine de deneyip göreceğiz. Benim kovanlarımda herhangi bir yavru çürüklüğü olmamıştı. Bu pudra şekeri uygulaması yaptığımdan da kaynaklı olabilir. İşte dediğim gibi kovanlarımda bu ilk pudra şekerini yaptıktan sonra üç gün sonra, yani ilk kontrol edip beş dakika, on dakika, on beş dakika içinde ilk parti e, kovana dip tablasına dökülen pudra şekerini alıp muhafaza ettikten sonra poşete üç gün sonra tekrar gelip aynı kovanların altını tekrar kontrol ettim ne alemde diye. Ve şuna rastladım. Her defasında aynısına rastladım. Kovanın dibi e, pudra şekerleri bildiğiniz sanki üzerine su dökülmüş, erimiş gibi ve içinde yine varroalar. Yani ilk uygulamada ne kadar varroa döküldüyse üç gün sonra da aynı miktarda varroa e, döküntüsüne denk geldim. Her vurduğumda aynı durum oldu. Yani e, bundan şunu da kendi tecrübeme göre söylüyorum ki e, vurduktan sonra e, petek gözlerinde veya arının üstünde kalan o tımarlama davranışının devam etmesiyle beraber kovan içinde e, çerçevelerin e, petek gözlerinin içine e, e, kalan, bulaşan e, pudra şekerlerinin de üç gün daha e, dökülmeye devam ettiğini, e, aynı zamanda petek gözlerinden, kapalı gözlerden varroa e, çıktığı zamanda, yani çıktıysa eğer, bunların da bir kısmının, hepsi olmasa da bir kısmının yine dibe döküleceğini tahmin ettim. Dolayısıyla bunun faydalı bir uygulama olabileceğini değerlendirerek sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi e, kovan diplerinden ilk etapta beş dakika ile on beş dakika arası topladığım pudra şekerlerini sizlerle gösteriyorum. Bu <clears throat> kovan diplerinden ilk etapta topladım. beş dakika ile on beş dakika içinde topladım. Ee, şekerler renginin ne kadar grileştiğini fark ediyor olmamız lazım. Ee, topak topak olmuş nemden. Nemli bölgede en büyük sıkıntı bu. Vurulduğu zaman alta dökülmesi pudra şekerinin. Ve yaklaşık bunlar bir iki aydır bu şekilde aralıkta e, duruyorlardı. Herhangi bir küflenme olmamış. Yani küflenme artışı yok. Sadece ne olmuş? Kovan içindeki nemi çektiği için, ilk etapta vurulan arının üstündeki ve kovan içindeki nemi çektiği için bir renk atması, bir grileşme, bir kirlenme var pudra şekerinde. Şimdi başlıyorum.
Bunun için ölçü olarak e, bir tane bardakla birlikte bu pudra şekerini ölçeceğim. Kaç bardak geldiyse bire üç oranında su ilave edeceğim. Yani üç bardak şeker geldiyse bir bardak su ilave edeceğim. Ve daha sonra çeyrek kadar da bir limon tencerenin içinde kaynatmaya başlayacağım. Hepsini aynı anda katıyorum. Tam üç bardak geldi. Yaklaşık altı yüz yedi yüz gram şeker artmış. Bir bardak, bir bardak su ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, limonun kalan parçalarını da içine attım. İlk defa deniyorum ben de. Evet arkadaşlar, bu köpürecek. Yaklaşık on beş dakika pişireceğiz ama köpürme bittikten sonra taşırmadan karıştırıp köpürmesini bekliyorum. Evet, hala köpürüyor. Evet, köpürme sönüp katılaşmaya başladı. on beş dakika itibarla artık on beş dakika pişireceğiz. Evet, iyice katılaşıp rengi döndü. Biraz daha ve altını kapatıyorum artık. Rengi döndükten sonra altını kapattım ve karıştırarak yavaş yavaş soğumasını bekliyorum. Ee, büyük bir, kendinden büyük bir kabın içine atıp e, karıştırıp almak istiyorum. Kendinden büyük bir kap. İçine suyu koydum. Tencereyi de içine koydum ve soğurken karıştıracağım. Daha sonra katılaşan e, karışımı ufak bir kabın içine buzdolabı poşeti koyacağım. Koyuyorum. Evet arkadaşlar, karamelize bir yapı oldu. Daha iyi gözükse karamelize bir yapı. Evet. Sert bir yapı. Bunu direkt bu poşetin, buzdolabı poşetinin içine koyacağım. Biraz daha soğumasıyla birlikte.
Evet arkadaşlar, katılaştı ve çıkarırken dibine yapıştı. Biraz geç kaldım, çabuk soğudu. İçine hafif su koyarak az daha ısıtınca evet burada ne kadar katılaştığını görebiliyoruz. Şimdi bu suyu döküp hafif yumuşayan jeli e, alacağım. Evet arkadaşlar, akideyi e, buzdolabı poşetine aktardıktan sonra kalan tencerenin dibini de bulaşık teliyle ve sıcak suyla birlikte tek seferde çıkarmak mümkün. Evet, bakalım kaç gram gelecek. Yaklaşık iki yüz otuz üç gram, iki yüz otuz iki gram bir akidemiz çıktı. Şeker milli servetimiz. Böylece pudra şekeri uygulaması yaparsanız siz de zayi etmemiş olursunuz. Kovan dibine dökülen şekerleri. Umarım siz daha iyisini yaparsınız arkadaşlar. Normalde ustalar yedi sekiz kere yaptıktan sonra paylaşıyorlar. Ben ilk denemeyi sizle beraber paylaştım. Bereketli olsun. İnşallah siz daha iyisini yaparsınız. Bunu nem, özellikle nemli bölgede kovana direkt üstten verirseniz veya e, kovanın herhangi bir kısmına, ilkbaharda da olabilir, verirseniz arılar bundan e, nemli bölgede nem aldıkça nem aldıkça faydalanırlar diye umuyorum. Bereketli olsun.